Söz Sizde programında Zeki Bey'in mekanına davet edildik. Zeki Bey çağırdı. Biz de bir söyleşi yapmak istiyoruz gündemle ilgili. Gündemimizde şu var. Para ve insan ilişkisi, yani insanların çalışıp da parayı biriktirip parayı yememesi, vefat ettikten sonra o parayı başkaları yemedi, yemesi. Bir de şöyle bir durum var. Normalde bir insan çalışıyor, çalışıyor, ömrünü sonuna kadar çalışıyor. Güzel para kazanıyor fakat bir hastalık geliyor. Bu sefer çalıştığı parayı o hastalığı için harcıyor. Yani hayatı yaşayamadan sadece bu dünyada böyle çalışarak kendine eziyet ediyor. Yani vücudu dinlendirmeden, yaşayamadan giden çok insan var. Bu onu, konu hakkında Zeki Bey'le söyleşi yapmak istiyorum. Yani bu konuda düşünceleri nedir? Bu para, hani ruh, ruh hastalığı mıdır bu? Yoksa farklı bir ambiyans mı bu?
Şimdi tabii ki e, para kazanmak olmazsa olmaz konulardan bir tanesi ama hayat <clears throat> gelip geçiyor. Ya bunu kazandığın zaman e, harcaman da gerekiyor, eğlenmen de gerekiyor, e, doğaya bakman gerekiyor. Tabii ki şimdi para kazanıldığı zaman mutlaka senden sonra başkaları da o paradan istifade edecektir. Ama bir de şöyle bakmak lazım. Yani insanlar kendini doğada biraz dinlendirmesi lazım. Ben mesela şimdi doğaya çıkıyorum. Benim mesela burada arılarım var. Hiçbir işim olmasa bile, hiçbir şey yapmasam bile, arıların bakımı olmasa bile geliyorum şu doğada oturuyorum, kafamı dinliyorum. Dostlarımı, arkadaşlarımı çağırıyorum. Onlarla beraber sohbet ediyoruz. Bana güzel geliyor. Yani her şey sadece para kazanmak değil. Biraz da kendine yaşarken, sağlıklıyken, sağlıklı kalabilmek için iyi bakmak gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Bak bir şu doğayı bir göster, bir görsünler.
Şimdi arkadaşlar bir de olduğumuz bölgeyi sizlerden görürseniz hayran kalacaksınız.
Bir bak bakalım.
Ben hemen kamerayı çevireyim. Şöyle gerçekten harika bir manzarası var. Tosun Ağa Yaylası var karşıda. Gördüğünüz gibi dağlar e, karşıda. Burada akşam oturup bir çay kahve içmek bile insana gerçekten çok büyük keyif veriyor. Yani
İzleyen arkadaşlarımıza da çay, gel, gelmek isteyen çayımız var, kahvemiz var.
ha, gelmek isteyen varsa gelsin. Çay kahvemiz var. Yani burada akşam yemeğini falan yiyoruz. E, günümüzü burada geçirmeye çalışıyoruz. Neden derseniz, çünkü doğa insanın özüdür. Tabiattan koptuğun zaman psikolojik problemler başlar, hastalıklar başlar. Hareketsiz yaşam, yanlış beslenme, stres insanı bitiren bir olgudur. O yüzden devamlı <clears throat> boş zamanınızda iş bitti mi spor yapın.
Evet.
Doğaya da, özellikle doğayla özdeşleşin. Gördüğünüz gibi belki biliyor, duyuyorsunuz mu ayrıyeten? Kuş sesleri falan. Kuş sesleri var. Her türlü hayvan var burada.
İşte bizim de e, boş zamanlarda işten sonra kendimizi buraya atıyoruz. sekiz saat çalışıyoruz. Ondan sonrası dinlenip gelip doğada spor ve burada kafa dinliyoruz. Biz özümüze dönmüşüz. Özümüze. Zaman hızlı ilerliyor. İnsan ömrü çabuk geçiyor. Ne kadar yaşadığın değil, nasıl yaşadığın önemli. O yüzden ne güzel zaman geçirirsen, araştırırsan, gezer, yer içersen bu sana kâr. Gerisi hepsi boş. Her şey bu dünyada kalıyor. Para bazen hiçbir önemi kalmıyor. Belirli bir yaştan sonra o paranın da bir önemi kalmıyor. Evet Zeki Bey, bu evet e, şimdi söz sizlerin programı Zeki Bey.
Herkese iyi günler dilerim. Saygı ve sevgi.
Zeki Çıldan Bey'in selamı var herkese. Herkese mutlu günler diliyorum.
Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.